Herkese selamlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle WL'ye başlayacağız. Söz verdiğimiz gibi oyuncularımızı yaptık. Atal, Tavernier, Alessandrini ve tabii ki Kral Miura. Hepsini yaptık. Atal'ın kartını yani şöyle bir inceleyeceğim ama inceleyecek bir şey yok abi. Gerçekten saçmalık derecesinde iyi bir kart. CM'de de oynatabilirsiniz. Forvet'te de oynatabilirsiniz. Ben forvet oynatmak istiyorum bu kartı. Yani inanılmaz iyi. Gerçek hayatta bu kadar iyi mi? Tartışılır. Ama oyunda saçmalık derecesinde iyi. Ve bunlar hep SBC'de kullandım. Bunun 91'lik kartını falan hep kullandım. Bayağı iyi şut konusunda. Hız konusunda biraz tabii ki bir ekstra olmuş. Ama şut konusu ekstra olmuş. Yani çok üst seviye olmuş. 80'lik kartıyla atamayacağım plaseyi 91'lik kartıyla çok rahat atabiliyordun. Bu kartı hiç denemedim. İlk defa deneyeceğiz. Tabii ki bu kart daha da bomba olmuştur. Thierry Henry'yi Squad Battle maçlarında denedim. Yani fazla gol atmadım zaten. Genelde Atal'la falan attım. 20 maçta 48 gol atmış gene ama. Bu kartın da şöyle bir iyi yanı ve kötü yanı var. Şutları çok iyi abi. Gerçekten çok iyi. Plase falan çok rahat atabiliyorsunuz. Ama hani nasıl diyeyim, bazen hızlanmıyor abi. Bazen hızlanmıyor. Bazen ağır kalabiliyor. Bu da normal abi zaten. Boyuna göre normal. Eto'o'nun statlarını merak edenler varmış. Onu gösterelim. 781 maçta 652 gol, 446 asist. Squad Battles'da hiç oynamadık buna neredeyse. Yani çok fazla maç oynamamışımdır. En fazla 20 maç anca oynamışımdır diye hatırlıyorum. Çünkü genelde hep görev yaptığımız için Eto'o hiçbir zaman orada olmadı. Eto'o'yu genelde hep WL'de kullandık ve Division'da toplasa 50 maç anca atmışımdır Division. Hani o yüzden genelde hepsi WL maçlarında atılan goller ve asistler. Goretzka zaten gayet iyi abi. Hani kötü değil. 7 kimyada bile gerçekten kendini belli ediyor. Ama 10 kimya oynasa biraz daha fark yaratır diye düşünüyorum. Çünkü bazen dönüşlerde sıkıntı yaşayabiliyoruz ve boyu uzun olduğu için yani topu sürmede yakalanabiliyor. Bu eksisi var. Yoksa bence kötü bir kart değil. Dembele'ye gelince Dembele'miz her zamanki gibi sol ayak sağ ayaktan daha kötü. Sağ ayak daha güzel goller atabiliyor. Sol ayak biraz kötü. Lothar Matthäus o bir kral abi. Hoş geldi. Gerçekten kadromuzda hani gelmesinde mutlu olduğum insanlardan birisi o da. Gerçekten inanılmaz bir kart. Defansta Ruben Dias ve Zambrotta ikilisi olacak. Tavernier'i defansa çekmeyi düşündüm ama daha sonra dedim ki pasları, hızları, her şey daha iyi. O yüzden sağ bekte oynasın, daha çok katkı sağlar dedim. Sağ bekte Tavernier'i oynatacağız. Solda Davies oynayacak. Tavernier'in kartı yani CM'ye oynatmayı düşündüm bir ara. 5'li defans oyuna girip orta sahaya mı çeksem diye düşündüm. Ya sonradan dedim ki gerek yok fantaziye. Böyle oynayalım daha iyi olur dedim. Miura gerçekten statları çok güzel duruyor. Yüksek düşük çalışma oranına sahip. 1.77 boyunda. 1967 doğumlu abi.
Gerçekten yani inanılmaz bir şey. Ve suratı aynı benziyor. Saçı beyaz falan. Bunu kadroya sokmayı istedim ki yapabilirim de. Şu an Atal'la yerde değiştirebilirim. Ama ben ikinci yarı oyuna sokacağım. Her maçta sokacağım. Yenilsem de yensem de bunu oyuna sokacağım abi. Atal'ı sırf hani yaptım ve gerçekten iyi bir kart olduğu için çıkartmak istemiyorum. Yani Henry'yi de çıkarttık. Oynatmazsak olmaz. Tabii ki Eto'o daha iyi Henry'den ama gene de Henry ile de VL'de oynayacağız abi. Bunu kendimize bir söz verdik. Ve Alessandrini Squad Battles'ta oynadım. Uzaktan şutları 99 yazıyor ama bence hala Robben'in şutları daha iyi. Çok fazla saçma yerlere vurduğu oldu. Yani sonuçta bu adam sol ayak abi. Sağ kanatta oynattım. Sol ayakla belki 50 tane plase attım. Yani kaleye bulan şut sayısı 10'dur. Gol olan sayısı da 2 veya 3'tür. Yani genelde hep alakasız yerlerden dışarı çıktı ve ya da kalenin dibinden dışarı çıktı. Üst direğe yaladı falan filan. Hani genelde kaleyi bulma şeyi çok azdı. Zaten hani çok da böyle beğendiğim söylenemez Alessandrini'yi. Ben kart olarak balon bir kart olduğunu düşünüyorum. 85'lik bir kartı vardı galiba. O kartla oynarken çok keyif alarak oynamıştık ama bu kart statlarının altı bence. Hani o kart mesela statlarının üstü oynuyordu ama bu bence statlarının altı bir kart. Belki de hani oynadığımız formasyonla alakalı olabilir. Tabii ki o da ayrı bir şey ama ben şahsen beğenmedim. Kadromuz yanımda böyle ufak çaplı bir yorum yaptık kadromuza. Şimdi maçlarımıza geçiyoruz. Zaten 5 maç yapacağız. Fazla sıkmayacağız sizi. İzleyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Keyifli seyirler. Ve ilk rakibimizi buluyoruz. Romilan geliyor. Kadroya bakacak olursak düşük bütçeli bir kadro aslında. Yani çoğu oyuncu kart paketten çıkmış belli. Birkaç iyi oyuncusu var ama kötü oyuncu da var. Bakacağız.
Bien alto, ¿eh? Te digo una cosa, si es
Abi yapma be. 90'lık Suarez'den kafa golü yeme be.
Nabil Fekir. Es buena la pelota atrás. ¡Gol!
İşte bazen her şey gerçekten 99 pace değil abi. Kartımızı 75.
Y con esto la pizarra 2-0. Sigue manejando la pelota pegadita al pie. Y ahí le pega la pelota.
Güzel. Thierry Henry. Bu arada bu spikerde Thierry Henry falan demiyor. Hatta Henry bile demiyor. Hiçbir şey demiyor. O yüzden hani bunu değiştirmeyi düşündüm açıkçası.
Señores, 2-1.
Çünkü hiç duymamak da saçma. Yani adam ikonu eklememişler abi. Koskoca Henry demiyor spiker.
Luis Suárez. Qué bien cómo llega a meter esa pelota.
Offside.
Ahí lo recibe el Chucky.
Abi
Fekir. ¡Gol!
ben neler yiyorum ya. Gerçekten inanılmaz şu anda.
Ataca Goretzka. Ahí está para descontarlo.
İşte Atal. Abi yani bu adama yenilmemem lazım ya. Bu kadarı değil yani.
Se viene el arranque de la red.
Basit goller çünkü hep üçgen golü yiyorum.
que no pudieron marcar el Segundo gol del partido. Qué gran actuación del arquero.
Penaltı mı?
El árbitro que decreta penal. Ahí puede quedar el empate en el partido. Qué imprudencia sobre el final del mismo.
Güzel. Mateus sağa bakıyor gibi gösteriyor. 3-3 yaptık neyse ki.
Sigue sin parar, gana terreno.
Thierry Henry. Paul Lopez.
Haber sucedido.
Güzel kurtardı orada. Lothar Matthäus açtı ortayı. Goretzka. Goretzka. Leon Goretzka. O kafayla attı kornerden. Biz de atıyoruz.
Ousmane Dembélé. Ahí lo tiene.
Thierry Henry. Paul Lopez.
Vuelo del arquero.
Alfonso verdi. Leon Goretzka.
Ahí va Goretzka. Cerca.
Biter abi bu iş. Bu iş biter abi. Atal. Gerçekten efsane bir kart ya. Bir de bedava olması. Bedava olması şu kartın. İnanılmaz bir şey. Ayrı bir seviye.
Kanté. Nabil Fekir. Hace bien. Suárez.
Yani efsane.
Se va a llevar la pelota a su casa. Convirtió gol en
Yani inanamıyorum gerçekten.
Champions.
Dale, Fernando, vamos adelante. Esto se pone lindo.
Calentamos la garganta, empezamos a gritar a ver qué pasa. Por si no suficiente.
Efsane bir şey ya bu. Bu kart ne böyle ya?
Ciro. Nadie.
Şu Kazu Miura'ya verin topu. Ver abi Kazu Miura'ya. Hop. Attı önüne.
Se le hizo más fácil que la tabla del 1.
Hop. Ve Kazu Miura geldi abi. Çok güzel benzemiyor mu? Surat falan aynı abi ya.
Sé que andaba tu
Hani bu tarz oyuncular genelde benzemez ama bu adam artık ikon olmuş oyunda ya.
Y acabo
Kazuyoshi Miura.
de la...
Sus compañeros, por favor. Va a jugar por el costado.
Kazuyoshi Miura. Aradan gelecek mi? Of Kazuyoshi.
Controla la pelota y sigue.
Kazuyoshi. Neler yapıyorsun sen? Neler yapıyorsun sen? 8-4. Bir an yenileceğiz zannettik ama nereden nereye geldik? Abi oynamıyor dedim ama işte bir şekilde oyun izin veriyor. Gerçekten oyun izin veriyor. Ya başka hiçbir açıklaması yok abi. Yani ne kadrosu iyi, ne oyunculuğu iyi. Ama atıyor adam. Gol atıyor yani. Yani hiçbir şey yapamam, hiçbir şey. Yürü ekmeğini kovala hadi.
León Goretzka.
Kazuyoshi Miura. Kazuyoshi Miura.
Esta puede ser muy...
Çekti abi, plaseyi de çaktı mı? Paul Lopez buna izin vermedi. Atal bir elastik golle içeri girmeye çalıştı. Top şans topu.
La pelota puede ser.
Ayağın dışıyla 9-4 oluyor. Neler oldu abi ilk maçtan?
Posibilidad de la contra, ojo. Otra buena pelota.
Qué bien que están jugando.
Va y le pega. Tapa el arquero y sigue.
Hop. Kazuichi Miura.
Soñado, hat-trick, memorable.
Hat-trick memorable. İkinci yarı girdi. 3 gol attı. 10'a 4.
Se me escala el momento.
Ve 10'a 4 yeniyoruz abi rakibi. Gerçekten güzel bir maçtı.
Sigue marcando.
Yani 3-1 yenileceğimizi düşündük. Ama ondan sonra inanılmaz bir şekilde geri döndük. Kaleye kaç tane 16 şutumuz var. 10'u gol, güzel. Bayağı iyiyiz. Nice FC geliyor. Yani gene çok üst seviye bir kadro değil. Normal bir kadro yani.
Jornada, ¿cómo les va? Qué gusto saludarles y qué placer poder compartir con todos ustedes en una nueva jornada de fútbol con buen clima aparte. Acá con este lo ganan.
Atal neler yaptın orada be. Bir adamı çalım. İkinciye bir iç.
Un gol tempranero.
Kaleciyi de böyle bir sola vuracağım gibi gösterip sağa vurdum.
39 goles, escuchado bien, lleva
Fofana Goretzka attı Thierry Henry'e.
solo agarraron bien la espalda de la defensa.
Henry. Of, nereye vuruyorsun ya? Gerçekten bu mu yani senin şutun?
Creo que yo hubiese hecho lo mismo, pero ojalá que hubiera ido adentro.
Rakipten riskli hareketler. Goretzka hemen çıktılar. Henry'den güzel bir pas. Samuel Eto'o. Eto'o Henry'e verdi. Henry kontrol yaparsa güzel tehlike olabilir. Yapamadı. Samuel Eto'o verdi abi. Eto'o tekrar verdi Thierry Henry'e. Thierry Henry gidiyor.
Sigue adelante, buena conducción.
Thierry Henry bir şut fake'i. Güzel bir golle süslüyoruz. Goretzka. Thierry Henry bir hareket. Güzel yere.
Ojo, hay camino y avanza.
Samuel Eto'o.
Estábamos casi lo tapó Alisson.
Biraz kötü vurdu Eto'o.
Tiene que tener cuidado.
Atal'a kaptı orada. Verdi Dembele Atal'a tekrar. Atal.
Tuvo.
3'ü yapıyoruz ve rakip starta basıyor. Yolluyoruz rakibi muhtemelen. Yollamıyor muyuz? Yollamıyoruz abi. Yolluyormuşuz. Güzel, güzel, güzel. Ve bir diğer rakip Real Polactico geliyor. Yani daha iyi bir kadro gelmedi henüz. Ama bu kadroda tabii ki Neymar, Mbappe, Ronaldo falan var. Biraz daha zorlayabilir belki. Ama gene de iyi bir takım değil.
Nada de fin de semana de fútbol. Qué partidazo que veremos.
Siguen en carrera para alcanzar los
Oo yani.
Casi gritando.
Atal bu kaçarsa bu maçı kaybederiz abi Atal yani.
Milagro, Fernando, te dio tiempo.
Ama Thierry Henry bu da kaçtı.
Viene la
İnanamıyorum.
y la
İnanamıyorum. İki pozisyon arka arkaya, net pozisyon. Tavernier tekrar aldı. Attı pasını. Dembele güzel bir pas. Mateus. Yukarıda Eto'o bomboş. Samuel Eto'o. Eto'o. Kaleciyi çıkartırsan golü de yersin abi. Kalktı bir daha pasını verdi. Of, Eto'o'ya çok iyi bir pas.
buena oportunidad en la banda para Eto'o.
Samuel Eto'o.
Buen cruce.
Esa pelota promete.
Mateus biraz ağır vurdum be. Sert vursan gol olabilirdi.
Y la verdad que esa
Oblak kaleyi çok çıkartıyor. Çok baskılı oynuyor. Bu rakip biraz kolay olacak bence.
Tiro de esquina del área.
Gelişine. Oho! Girmedi ama füze yolladı.
poquito la mano, la intención era buena.
Y así nomás se le fue la pelota.
Hop.
Esa pelota que pasa apenas por detrás, pero podría ser
Ve 2'yi de çok rahat bir şekilde atıyoruz. Erken geldi ve rakibi de yolluyoruz muhtemelen. Yani bence çok kötü oynuyordu abi. Aşırı kötü oynuyor. Ve yolladık. Ve bir diğer rakip Sen 09 geliyor. Türk mü acaba? Belki de değildir. Ayakkabılı bir kadro.
brillante como le has robado la pelota limpiamente. Dembélé.
Hop.
Dembélé.
Nasıl lan?
Tapa bien. Construyendo bien el juego. Ahí va habilitado para definir. La bocha que busca el espacio.
Ha. Davies hiçbir şey yapamadı orada. Davies'le topu alırız zannettim ama alamadık. Güzel bir gol attı, helal olsun.
Esta puede ser buena.
Şans.
Recupera y ojo que hay chance. ¡Gol!
Şans gol abi. Yani tamamen şans. Ama Atal da tabii ki kaçırmayarak bizi bayağı mutlu etti. Yani kaçırsaydı üzücü bir durum olabilirdi.
Y ahí avanza con la pelota, se está vistiendo de genio. Todavía no encuentra el espacio. Y ahí va el pase atrás.
Üçgen üçgenle işi bitirdi. Ama orada sanki Fernando Torres'le birebir kaldığımda alırım diye düşündüm. Zambrotta'yla alamadım.
Y ahora el córner corto que busca compañero. Ousmane Dembélé. Hermosa asistencia y peligro. Balón al espacio. Empala la pelota.
Gerçekten efsane ya. Nasıl kaçırıyor abi? Nasıl bu pozisyonda açtırma çok rahat girmiyor yani.
Media hora.
%100 girmesi lazım ha. %100.
Ousmane Dembélé. Se abre camino sin problemas. Buen disparo.
Daha ne yapayım abi ben? Daha ne yapayım abi?
Lo han empatado en su propia área.
Hadi.
Ambicioso el traslado para meter ese balón entre líneas. ¡Bum! El disparo fue con mucha galleta, pero le faltó leche.
<laughs> Sí, hay que tener en cuenta que la potencia que le dio es infernal.
Esta parece buena, ojo. Se viene.
Kazuishi. Miura'nın pası. Tabi ondan önce bir orta bir Eto'o'nun bir saçma bir pası var ama olsun.
Todas las cosas que
Dakika 85'te geldik be. Şans bize yana bu maçta. Ve bir diğer rakibimizi buluyoruz. Foot Team geliyor abi. Adam adını değiştirmemiş galiba ya. Bilmiyorum. Gerçi genelde şehir ismi gibi bir isim oluyor ama kadrosu yani bayağı geride kalan bir kadro biliyorsunuz.
Presión sobre el portero ahora. Corte justo a tiempo. Esta puede ser buena. Va y le pega. Era buena la
Henry ne yapıyorsun kardeş ya? Bunu var ya Eto'o 100 kere atardı be.
Está transitando el perímetro del área buscando un espacio.
Yakalayabilirim zannettim ama kaleci biraz geç kaldı.
Neymar lo clavó. Neymar lo firmó. Neymar 1. El rival 0.
Henry olmadı.
Cristiano Ronaldo. Filtrando bien el balón por ahí. Mbappé. Le va a pegar Mbappé. ¡Gol!
Bittik beyler.
¿Qué me contás?
Kadro kötü ama adam iyi.
Desde Colorado el ataque se ha acabado. Sigue con la pelota. Se al rival.
Thierry Henry. Yazıklar olsun.
Buena tajada de este arquero.
Yazıklar olsun abi.
Una jugada que tenía potencial se les escapa y termina en saque de arquero.
Gerçekten yazıklar olsun ama Goretzka neyse ki sahnedesin gene.
Pelota. Ojito, es Neymar quien la lleva. Ahí está Neymar que ve al arquero, el arquero que ve a Neymar, peligro. ¡Gol!
Adım gibi biliyorum yapacağını ama engelleyemiyorum abi.
Y más en una jornada de la FUT Champions.
Si lo meten, remontan.
Henry'de bu yok mesela bak. Henry'de bu yok abi. Miura. Bu arada Dembele ile gelişimiz de güzeldi orada. Elastico ile içeri girdik.
Alessandrini. Y ahí le llega la ayuda. Paul Pogba. Neymar.
Abi yapma, izin vermeyin şunlara ya.
Este hat-trick de esta fábrica.
Yani gerçekten inanılmaz bunlar.
De un equipo.
Bu maçı kaybettik belli zaten.
Paul Pogba. Controla la pelota y sigue. Ahí está Cristiano para definir.
Yani böyle bir şeyler olamaz ya. Düz Ronaldo 7 kim ya? Defansta Gomez var. Van Dijk var düz.
Al contrario,
Hani şunlar gerçekten efsane. Şu gol sevinci de güzel bu arada. Bunu ben de seviyorum. Yani inanılmazdı abi. İnanılmaz bir maçtı. Düz Gomez'li, düz Van Dijk'lı bir kadroyla bunları yapabilmesi efsaneydi gerçekten. Best in the world yazmış. Harbiden best herhalde abi adam. 6 tane şut vuruyor. Gerçekten 5'i gol abi.
İnanılmaz değil mi? İnanılmaz işte. Yani ben buna kızıyorum abi. Rakip böyle oyunda kendini üstün olarak göstermiyor. Hiçbir pozisyonda hani daha üstün gibi değil. Hareket yapabiliyordu. Evet, biz de yapıyoruz o kadarını zaten. Hani üst seviye değildi. Ama abi yani böyle ne bileyim önüne düşüyor, bir daha vuruyor, gol oluyor falan ya. Sen bunu yaşamıyorsun. Kaleci karşı karşıya kalıyorsun. Kaybediyorsun. Gol atamıyorsun. Ne bileyim direkten dönüyor. Kalecinin üstüne vuruyor. Saçma sapan yerlere vuruyor. Henry mesela iki defa üst üste kaçırdı. Arkasına Goretzka korner golü attık. Yani çok saçma bir maçtı. Bu da ister istemez tabii ki bizi sinirlendiriyor. Başımız ağrıyor. Daha kötü oynamamıza sebep oluyor. Böyle böyle şeyler işte devam ediyor. O yüzden şimdilik bırakacağız abi. 4 win 1 lose bence gayet iyi. Keyif alarak oynadım mı dersen oynadım. Son maçta olsa keyifliydi abi. Yenilsek de keyif alarak oynadık ama keşke yenebilseydik diyoruz. 5 maçta 9 gol, 1 asist. Efsaneydi hatta. Zaten ilk maçta coştuk. Miura gene aynı şekilde her maçta yedekten soktuğumuzda işe yaradı. Bu maçta pek bir şey yapamadık ama gene de bir iki pozisyon bulduk Miura'yla. Gayet keyifli bir kart bence. Yedekten sokmayı düşünüyorum. Mertens havası var biraz şeyde, karakterde. Ama yani şutları daha etkili gibi sanki. Geçen seneki Mertens kanatını hatırlayanlar vardır. Aynı onun gibi. Ama bilmiyorum, şutları böyle bayağı iyi gibi geliyor abi. Zaten 95 şutu var. Defansı düşük gibi gözükse de bence gayet sizi cezbedecek şekilde pozisyonlarda koruyabiliyor kendini. Fiziği çünkü oldukça yüksek. Güzel bir kart. Yani başka konuşacağım bir kart Henry bence hani statlarını yansıtmıyor. Belki de serverdan alakalı, bilmiyorum. Bazen çok iyi şutlar atabiliyorsun ama bazen balon vuruyor abi. Algılamıyor diyelim. Çünkü iyi şutlar attığını da biliyorum. Oynatacağız tabii ki ama gene dediğim gibi ikinci yarı değişikliklerle devam edeceğiz. Yani full 90 dakika oynatmayı düşünmüyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.